Merhaba, bugün sizinle oldukça özel bir konuya yakından bakacağız. Türkiye'deki hasar tespit süreçlerinde işin bilişim tarafı, yani teknoloji altyapısı nasıl yönetiliyor? Elimizde resmi bir metin var. Hasar tespitinde bilişim altyapısı yönetimi başlığından kısa bir alıntı, tam olarak 33. madde 1. fıkra. Amacımız ne? Bu resmi cümlenin hani hasar tespit verileri işlenirken tam olarak ne anlama geldiğini biraz deşmek, sizin için netleştirmek. Pekala, o zaman lafı çok uzatmayalım, hemen maddeye bir bakalım. Ne diyor? Diyor ki hasar tespit çalışmalarına ait verilerin girilmesi, güncellenmesi için ortak bir bilişim altyapısı kullanılabiliyor. Yani öyle rastgele değil de belirli bir dijital sistem var anladığım kadarıyla. Mantıklı aslında, değil mi? Ama işin ilginç kısmı şimdi başlıyor sanki.
Evet. Evet, ilginç olan nokta şu, bu ortak bilişim altyapısını kim hazırlıyor? Metin burada iki olası adres gösteriyor. Başkanlık veya ulusal düzey hasar tespit ana çözüm ortağı. Şimdi bu terimler biraz bürokratik duruyor ilk başta, açmak lazım. Başkanlık dendiğinde genelde kastedilen AFAD oluyor. Yani Afet ve Acil Durum Yönetimi Başkanlığı, devletin bu konudaki merkezi kurumu.
Anladım, AFAD yani. Peki ya o diğeri, ulusal düzey hasar tespit ana çözüm ortağı. O kim oluyor? Özel bir firma mı bu yoksa başka bir kamu kurumu mu?
O ifade daha çok şey gibi duruyor. Devletle anlaşmalı, bu konuda uzmanlaşmış, hani büyük teknoloji ya da belki mühendislik danışmanlık firmaları olabilir. Yani devlet altyapıyı ya kendi kurumuyla AFAD'la sağlıyor ya da bu işin için uzman bir özel sektör ortağı bulup onunla çalışıyor. Metindeki o ve veya ifadesi de önemli bence.
Evet, ve veya.
Yani ikisi de mümkün, duruma göre bir esneklik var gibi.
Bu esneklik iyi bir şey mi peki? Yani afet anını düşününce o kaos ortamında bir belirsizlik yaratmaz mı? Hangi durumda kimin sistemi devrede olacak? Var mı böyle bir netlik?
İşte metnin bu kısmında o ayrım yok ama bu ve veya durumu hem bir avantaj olabilir hem de potansiyel bir zorluk dediğiniz gibi. Avantajı ne? Farklı afetlere göre hani en uygun çözümü seçme şansı verir. Belki küçük bir olayda AFAD'ın sistemi yeter ama çok büyük bir afette daha güçlü bir altyapı için özel ortak gerekir.
Anlıyorum, mantıklı.
Peki ya zorluk? Potansiyel zorluk ne olabilir?
Zorluk da şu, o en kritik anlarda, ilk saatlerde, günlerde hangi sistem çalışacak, veriler nasıl akacak, burada bir koordinasyon sorunu çıkabilir. Eğer bu geçişler, sorumluluklar önceden böyle çok net protokollere bağlanmadıysa o esneklik dediğimiz şey sahada kafa karışıklığı yaratabilir. Hani veri bütünlüğü hedeflenirken bu ikili yapı işi zorlaştırabilir.
Bu gerçekten çok önemli bir nokta çünkü hasar tespiti dediğimiz şey, yani vatandaşın alacağı yardımdan tutun da evi yeniden yapılacak mı yapılmayacak mı ona kadar karar veriliyor bu verilere bakılarak. Verinin doğru olması lazım, eksiksiz olması lazım ve zamanında tek bir yere işlenmesi lazım. Çok kritik. Peki bu merkezi sistemin ya da standart sistemin diyeyim, bariz faydaları ne? Neden böyle bir yola gidilmiş?
En net faydaları standartizasyon ve tabii ki hız. Yani herkes kafasına göre veri toplamak yerine tek bir formatta, tek bir platforma girince bilgileri karşılaştırmak, analiz etmek, raporlamak çok daha hızlı oluyor, tutarlı oluyor. Bu da ne demek? Kaynaklar daha doğru yönlendirilir, ihtiyaçlar daha çabuk anlaşılır. Muhtemelen geçmiş afetlerdeki o koordinasyon sorunları, veri karmaşası falan böyle merkezi bir yapıyı biraz zorunlu kıldı. Ama tabii işin bir de diğer yüzü var.
Nedir o?
Tek bir sisteme fazla mı bağımlı olunuyor yani? O mu risk? Kesinlikle o, yani bütün yumurtaları tek sepete koymak gibi biraz. Tüm veri tek bir altyapıya bağlı olunca o altyapıda bir sorun çıksa, ne bileyim teknik bir arıza, bir siber saldırı olsa tüm süreç durabilir, felç olabilir. Düşünün, afet anı zaten internet kesik olabilir, elektrik olmayabilir. Bu merkezi dijital sistem o koşullarda ne kadar çalışır, ne kadar dayanıklı olur? Bu da büyük bir soru işareti. Yedek sistemler var mı mesela? Çevrim dışı çalışabiliyor mu? Bunlar çok önemli detaylar.
Anlıyorum. Yani toparlayacak olursak elimizdeki bu kısacık metin bize şunu söylüyor. Türkiye'de hasar tespit verileri AFAD'ın ya da onun yetki verdiği büyük bir çözüm ortağının sağladığı merkezi bir bilişim sistemi üzerinden yönetiliyor. Amaç belli, işleri hızlandırmak, bir standarda oturtmak. Ama bu yaklaşımın evet esneklik sunuyor belki ama koordinasyon riskleri ve tek bir sisteme aşırı bağımlılık gibi potansiyel sorunları da olabilir.
Aynen öyle, tam olarak bu. Ve bu durum bizi aslında temel bir soruya getiriyor. Hasar tespiti gibi bu kadar hassas, bu kadar zamanla yarışılan bir süreçte Böylesine merkezi bir teknolojiye bel bağlamak pratikte ne kadar işe yarıyor? Yani afetin hemen sonrasında, o en zor koşullarda bu sistem gerçekten o vaat ettiği hızı, tutarlılığı sağlayabiliyor mu? Veri güvenliği, erişilebilirlik nasıl sağlanıyor? Bunlar cidden üzerinde durulması gereken konular. Acaba bu merkezi sistem sahada canla başla çalışan ekipler için bir kolaylık mı oluyor? Yoksa onlara ek bir hani bürokratik ya da teknik bir yük mü getiriyor? İşte bu sizin de belki üzerine biraz düşünebileceğiniz önemli bir nokta.